Herkese merhaba, İşte Gündem'e hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi bu haftada birlikte hem piyasalara hem de yatırım fonları dünyasına yakından bakalım. Gelin önce gündemin öne çıkan başlıklarına göz atalım. Yurt içinde gözler Merkez Bankası toplantısında olacak. Mevcut durumda yüzde kırk altı olan bir haftalık repo faiz oranının yüzde kırk üç buçuğa çekilmesini bekliyoruz. Ayrıca üst ve alt bantlardaki asimetrinin de düzeltilmesini bekliyoruz. Avrupa tarafında ise odak yine Merkez Bankası toplantısında. yüzde iki seviyesinde bulunan faiz oranının şimdilik sabit bırakılması bekleniyor. Doların merkezinde ise haftanın en önemli verisi işsizlik başvuruları olacak. Yatırım fonları tarafında büyüme hız kesmeden sürüyor. Toplam fon büyüklüğü altı nokta dört trilyon T L'ye yaklaştı. Haftalık getirilerde öne çıkan varlıklar altın ve Borsa İstanbul oldu. Yatırımcı tercihleri tarafında ise bir değişiklik yok. Para piyasası fonları ile serbest döviz fonlar yine başı çekiyor. Şimdi gelin İş Portföy'den iki yeni fon haberine geçelim. İş Portföy, T T F, Tenise Destek Değişken Fon, T N D fon koduyla yirmi iki Temmuz'da işleme açılıyor. Ardından İş Portföy İnşaat Sektörü Hisse Senedi Fonu, Hisse Senedi Yoğun Fon, N S T fon kodu ile yirmi dört Temmuz'da yatırımcılarla buluşacak. Bir işte gündemin daha sonuna geldik. Bizi resmi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Gelecek hafta yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.